gençlik yıllarından itibaren bir hedefin dahası bir tutkunun yolunda yürüyorum. Türkiye'nin kalkınmasının refahın tabana yayılmasının sosyal adaletin ve sürdürülebilir bir toplum yaşamanın yaşamının yolunun Anadolu'da cazibe merkezleri oluşturmaktan geçtiğine inanıyorum. Metropol şehirlerde olan tüm imkanların bulunduğu, ekonomik ve sosyal açıdan kalkınmış, tüm ihtiyaçları karşılayan yaşam merkezlerinin ve sosyal donatılarının olduğu üreten şehirler hayal ediyorum. Anadolu'nun cazibe merkezi olan şehirler. Hem ülke, 33 yaşındayken Hüpkoğlu'nun Beyoğlu beldesinde belediye başkanı olarak seçildiğimde işte bu vizyonla başladım. İlçede ne varsa beldede o olacak. Şehirde ne varsa beldede o olacak. Belde kalkınırsa ilçe kalkınır. İlçe kalkınırsa şehir kalkınır. Şehir kalkınırsa Türkiye kalkınır dedim. Bir gün Kahramanmaraş'ın Türkiye'nin cazibe merkezlerinden biri olacak ve bu kırsaldan başlayacak dedim. İşte bütün meselem bu idi. Nitekim Beyoğlu'nda 10 yıl içinde kırsal hamleler gerçekleştirdik. Tabandan adım adım ilerledik. Ve ardından Türkoğlu dönemi başladı. Değişim, dönüşüm, değer. Felsefesiyle Türkoğlu modeli olarak verdiğimiz icraatlar dönemini başlattık. Sayısız projelere imza attık. Başta şehirleşme olmak üzere sanayi, tarım, turizm, kültür, spor ve eğitim alanlarında ilçenin neredeyse tüm çehresini değiştirdik. Türkoğlu 2023 yılı başında Kahramanmaraş'ta en çok katma değer oluşturan ve merkez ilçeler dışındaki hep metropol ilçe haline geldi. Sonuç ne mi oldu dersiniz? Kırsaldaki başarımız özellikle genç iş gücünün ilçe geneline kalıcı hale gelmesini sağladı. Bu durum Türkoğlu genelinde üç farklı organize sanayi bölgesi kurulmasında çok önemli bir etkendir. 2023 yılı başında ilçe genelinde neredeyse işsizlik sıfır haline geldi. İlçe toplam nüfusunun %75'inin kırsalda yaşaması ile dengeli bir şehirleşme modeli ve metropol bir ilçe oldu. İnsanımızın doğduğu yerde doyması ve yaşam kalitesinin artması bir belediye başkanı için kutsal bir vazifedir. Değerli basın mensupları, 2023 başını konuşmamın satır aralarında referans gösterdiğimi fark etmişsinizdir. 6 Şubat Kahramanmaraş depremi bir dönüm noktasıdır. Burada tüm deprem şehitlerimizi bir kez daha anıyor ve Allah'tan rahmet diliyoruz. Şehirde yaşayan herkesi bir deprem mağduru olarak görüyorum. Onların yaralarını sarmak bizim de boynumuzun borcudur. Depremden sonra ilk gününden itibaren öncelikli olarak gece gündüz demeden çadır kentlerin kurulması, konteyner kentlerin kurulması, esnaf çarşılarının kurulması, ve yaşamsal ihtiyaçların sağlanmasını karşıladık. Resmi kurumlarımızdan yıkılanlar oldu. Okullar, hastaneler. Ama kamu külliyemiz Allah'a şükür ayakta kaldı. Şu açıdan önemli. Depremin ilk gününden itibaren hem kaymakamlık binamız hem belediye binamız karargahımız oldu. Tabi yıkılan resmi kurumların hepsinin ayağa kalkması için ihalelerinin tamamının ihalesi yapıldı. Ardından kalıcı konutlar. 7200 kalıcı konutun hemen hemen tamamının ihale yapılması için elimizden gelen gayreti gösterdik. İnşallah Aralık ayında bin civarında depremzedemizi konutlara yerleştirmiş olacağız. Öte yandan 20 yıllık belediye başkanlığın süresince sadece Türk oğlunda değil şehrin Kahramanmaraş'ımızın neredeyse her ilçesinde her mahallesinde bulundum. Sayısız insanların hayatına dokundum. Beklentinin de mağduriyetlerin de farkındayım. Şüphesiz ki her zorlukla beraber bir kolaylık var. Geldiğimiz noktada tarihi bir kavşaktayız. 31 Mart'ın hemen ertesinde işbaşı yapacak, şehrin dinamiklerini tanıyan, yerel yönetimlerde deneyim ve donanım sahibi bir başkan istiyor kahramanlar. Şehrin her kesimini kucaklayacak, dinleyecek ve icraatçı bir başkan istiyor kahramanlar. İşte bundandır ki bu kadim şehri ihya etmek için sorumluluk almanın zamanı geldi. O gün, bugün. Mensup olmaktan gurur duyduğum AK Partimizden 31 Mart 2024 tarihinde yapılacak yerel seçimlerde Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkan adada, aday Adayı adayı, olduğumu bugün tüm kamuoyumuz ile paylaşıyorum. Bu yolda ilham kaynağım ise Sayın Cumhurbaşkanımızın mücadele ruhudur. Bu ruh Kahramanmaraş'ı sadece ayağa kaldırmakla kalmayacak, adeta şaha kaldıracaktır. Bu ruh şehrimizdeki kamu, yerel yönetim, iş dünyası, sivil toplum, basın ve vatandaş ilişkisini kader ilişkisine dönüştürecektir. Bu ruh şehrimizdeki her canlının hayatına dokunacak, yaşam kalitesini artıracak ve geleceğe taşıyacaktır. Kahramanmaraş'ta bundan böyle acil bekleyen işleri, çağ, çağ atlatacak projeleri, bunları gerçekleştirecek donanımlı ekipleri konuşmanın zamanı geldi. Değerli arkadaşlar, Kahramanmaraş'ta yapacak çok işimiz var. Ve bunun tam zamanı şimdi. Bu yolda hep birlikte olacağız. Ve şehrimizi inşallah ayağa kaldırmakla yetinmeyeceğiz, şaha kaldıracağız. Hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Allah hep birlikte yar ve yardımcımız olsun. Değerli basın mensupları, Hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi bu toplantıma geldiğiniz için selamlıyor. Bu anlamlı günde sizleri aramızda görmekten duyduğum memnuniyeti ifade etmek istiyorum. Büyüklerim, kardeşlerim, dostlarım olarak hepiniz hoş geldiniz şerefler verdiniz.